It's running.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle cümle çeşitlerine devam edeceğiz. Hatırlayın, geçen dersimizde cümle çeşitlerinin ilk üç başlığını görmüştük arkadaşlar. Bugün de dördüncü başlığımızda devam edeceğiz. Evet, en önemli başlık da burası. Lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Genelde öğrencilerinizin zorlandığı yer burasıdır ama emin olun zor bir konu değil. Sadece birkaç mantığı kavrarsanız sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Peki nedir yapısına göre cümleler diye başlayalım arkadaşlar. Yapısına göre cümle dediğimizde cümle yapısını arayacağız. Peki biz bunu arkadaşlar dört başlıkta inceleyeceğiz. Bir basit cümle, iki bileşik cümle, üç sıralı cümle ve dört bağlı cümle olmak üzere dört başlıkta incelenir. Peki ilk başlıkta arkadaşlar basit cümle deyip başlayalım. Evet, basit cümle nedir derseniz, basit cümle arkadaşlar tek yüklemi olan cümlelere denir. Evet, cümlede tek bir yüklem olacak. Yan cümlesi de olmayacak. Evet, yan cümlecikler olmayacak. Hocam bu nedir yan cümlecik derseniz biraz sonra ben size bileşik cümlede yan cümleyi de izah edeceğim. Peki örneğimize bakalım. Bekçinin haberi acı ve üzücü bir haberdi derken arkadaşlar bunun yüklemini bulun hemen. Evet, yüklemimiz hangisi? Acı ve üzücü bir haberdir derken bunun tamamını ben yüklem olarak alıyorum. Peki başka yüklem var mı bu cümlede arkadaşlar baktığımız zaman? Hayır, yok. Peki başka yüklem yok. İçinde yan cümlecik yok. Biraz sonra yan cümleciyi de gösterdiğim zaman daha net anlayacaksınız. O zaman bu cümle basit bir cümledir. Peki ikinci cümle, önümüzdeki yıl için yeni projeler hazırlanacak derken hemen yüklemimizi buluyorum. Yüklemimiz hangisi? Hazırlanacak. Peki hazırlanacak yüklem, başka yüklem var mı arkadaşlar? Hayır, başka yüklem yok. O zaman tek bir yüklem var. İçinde yan cümlecik yok. O zaman bu da basit bir cümledir. Burada size şunu hatırlatayım. Arkadaşlar basit cümle veya bileşik dediğimiz zaman genelde öğrenciler cümlenin uzunluğuna veya kısalığına takılabilir. Bakın cümlenin uzun veya kısa olması sakın onu sizi aldatmasın. Basit veya bileşik olmakla alakası yoktur. Bir cümle çok kısadır, bileşiktir. Bir cümle çok uzundur, basittir. Orada sadece aranan kıstaslara dikkat edin, tamam? Peki basit cümle bu kadar. İkinci cümlemiz arkadaşlar asıl soru getiren yer önemli ki lütfen buraya çok dikkat edin. Bileşik cümle dediğimiz başlık. Peki nedir bileşik cümle? Arkadaşlar bileşik cümlede ilk önce iki başlık arayacaksınız. Bir temel cümle, iki yan cümle dediğimiz bir kavram var. Peki nedir temel cümle ve yan cümle dersek? Arkadaşlar temel cümle dediğimizde genelde cümlenin yüklemidir. Evet, yüklemi buluyorsunuz. Bir cümlenin temel cümlesi dediği zaman yükleme temel cümle diyorsunuz. Peki yan cümle nedir? Yan cümle birkaç başlıktan oluşur. Arkadaşlar cümle içerisinde fiilimsi varsa ben ona yan cümle derim. Ya da cümle içerisinde S S A ekiyle çekilmemiş bir sözcük varsa yan cümle denir. Ya da ki bağlacı varsa ve iki yüklemi bağlamışsa gene orada bir yan cümle vardır. Alıntı cümle ya da iki cümle, iç içe cümle diyeriz biz bunu arkadaşlar, diyebiliriz. İç içe cümle de gene bizim yan cümlemiz olarak karşımıza çıkar. Bunu örneklerle anlattığım zaman daha net kavrayacağız. Peki Hemen bir örneğe bakalım. Buralara geldikçe seni hatırlıyorum dediğimizde bunun temel cümlesini bulun dersek arkadaşlar hangisidir temel cümle? Evet, hatırlıyorum temel cümle arkadaşlar. Niye? Çünkü bu yüklemse bir cümlenin yüklemi neydi? Temel cümlesiydi. O zaman bu temel cümle. Peki burada bir arayın arkadaşlar. Ya fiilimsi arayın, ya S S A ekin alan bir sözcük arayın, ya ki bağlacı alayın ama burada iki yüklemi bağlansın ya da iç içe girmiş bir cümle arayın arkadaşlar. Peki baktığımız zaman buralara geldikçe dediğimde hop burada bir dıkça dikçe buldum. Arkadaşlar eğer bu fiilimsi ise hatırlayın bu zarf fiil ekidir. Fiilimsi olduğu için bu da yan cümledir diyeceğiz. Demek ki yan cümle ya da yan cümlecik kavramı bu. Lütfen burada ilk önce temel ve yan cümlenin ne olduğunu bilelim. Soruları da ona göre rahat çözeriz. Tamam. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu bileşik cümleyi de o zaman dörde ayıracağız. Evet, hep ayrılarak gidiyoruz ama endişe etmeyin, dörde ayırdık. Şimdi dörde ayırdığımızda bileşik cümleyi arkadaşlar bir girişik bileşik cümle olabilir, ya şartlı bileşik cümle olabilir, ya ilgi cümlesi ya da kili bileşik cümle olabilir, ya da iç içe bileşik cümle olabilir. Peki hemen nasıl bulacağız bunu arkadaşlar? Hemen başlayalım. Girişik bir bileşik cümle dediğimizde yan cümlesi fiilimsiyle kurulacak. Evet, hop yapıştırın. Arkadaşlar bir cümlede yüklemin haricinde bir fiilimsi varsa kesin o bileşik cümledir. Peki hangi bileşik cümledir dersek girişik bileşik cümle diyeceksiniz. Tamam. Peki fiilimsi neymiş? Yüklemin dışında arayacaksınız. Yüklemin dışında bir fiilimsi varsa kesin orada bileşik cümle vardır. Adı nedir? Girişik bileşik cümle. Hemen örneklerimize bakalım. Beni dinleyen herkese teşekkür ederim dediğim zaman arkadaşlar bu bir bileşik cümlemi hemen bakalım. Yüklemimiz hangisi? Teşekkür ederim. Tamam, yüklemi buldum. Ben buna ne diyorum? Temel cümle diyorum. Peki bakın bakalım bu cümlede fiilimsi var mı? Hemen bakıyorum. Beni dinleyen dediğimde an en var, hemen anası mezar dikecekmişten. O zaman bir dinleyen sözcüğü yani an en varsa bu da yan cümledir. Peki bu nedir yapısına göre cümle? Bileşik cümledir. Hangi bileşik cümle dersek de girişik bileşik cümledir. Tamam, lütfen buna dikkat edin. Peki ikinci cümle bahar gelince erguvanlarına kavuşur boğazın yamaçları dediğimiz zaman bu da bir devrik cümle ama devrik cümlede gene yüklemi takip edin. Kavuşur yüklemdir arkadaşlar. O zaman ben buna temel cümle derim, yüklem. Peki fiilimsi arayın arkadaşlar. Hemen hop şurada gördüm gelmekten gel ince. İnce ince neydi? Zarf fiil ekiydi. O zaman burası da gene yan cümledir diyoruz. Fiilimsi ne yaptım? Yüklemin dışında, tekrar diyorum, yüklemin dışında fiilimsi arayacaksınız arkadaşlar. Yüklemde fiilimsi varsa ona ben bileşik cümle diyemem. Tamam. Yüklemin dışında bir fiilimsi aradım ve buldum. Bir tane bile fiilimsi olması benim için yeterli diyeceğiz. O zaman bu da bileşik cümle. Hangi bileşik cümle derse girişik bileşik cümle. Peki bazen şöyle sorular geliyor ya, aşağıdakilerin hangisinde yan cümlecik vardır veya birden fazla yan cümlecik bulunur derse arkadaşlar kaç fiilimsi var o kadar yan cümle var. Tamam. Bir cümlede kaç fiilimsi varsa o kadar yan cümlecik vardır diyeceksiniz. Buna da dikkat edin. Var mı sıkıntı? Evet, yok diyoruz. Peki. İkincisi şartlı bileşik cümle. Bu da kolay.
Arkadaşlar bu da yan cümleci S S A eki alacak. S S A bizim şart çekimi var ya. Yüklemi bulacaksınız. Yüklemin dışında S S A eki alan bir sözcük arayacaksınız. Hava güzel olursa hep birlikte balığa çıkarız dediğimizde yüklem hangisi arkadaşlar? Ba- çıkarız. Peki biz buna ne diyoruz? Temel cümle diyoruz. Hemen bir S S A arayın. Evet, olursa daki S S A'yı da buldum. Bunun adı da yan cümledir. Peki o zaman bu yapısına göre nasıl bir cümle? Bileşik cümle. Nasıl bileşik cümle dersek de arkadaşlar detayda şartlı bileşik cümle zaten S S A şart eki, bunu biliyoruz. Peki ilaçların düzenli kullanılırsa çabucak iyileşir. İyileşir arkadaşlar, gene yüklemimizde biz buna temel cümle diyoruz. Hemen kullanırsa derken burada bir S S A gördüm. Buna da yan cümle diyorum. E bunun adı ne? Bileşik cümle. Hangi bileşik cümle derse şartlı bileşik cümle diyorum ve burayı da bu şekilde öğreniyorum. Tamam. Çok güzel. Peki üçüncüsü arkadaşlar ilgi cümlesi ya da ki'li bileşik cümle de denir buna. Arkadaşlar burada da iki yüklem bulacaksınız. Ki bağlacıyla yapılır zaten bu. İki yüklem ki bağlacıyla bağlanmışsa bunun adı ki'li bileşik cümle olacak. Evet, bu kadar basit. Çalış ki iyi bir üniversiteye gidesin dersem arkadaşlar ki'yi buldum. Peki bir bakın bakalım, çalış bir yüklem, gidesin iki yüklem. Mantık ne? İki tane cümleyi bağlaması lazım lütfen ya da iki yüklem, dikkat edin. O zaman ben buna bileşik cümle derim. Peki anladım ki bu iş böyle yürümeyecek derken bakın anladım bir yüklem, yürümeyecek iki yüklem. O zaman ne ile bağlanmış ki? O zaman bu bileşik cümle. Peki hocam ne olmaz derseniz hemen olmayanı söylüyorum. Sen ki iyi dostumsun derken arkadaşlar sakın buna bileşik cümle demeyin. Neden? Çünkü ama hocam ki var olsun ki. Ki var ama mantık ne? Arkadaşlar iki cümleyi iki yüklemi bağlaması lazım. Burada sen bir yüklem değildir, bir e, yargı bildirmez. O yüzden buna sakın bileşik cümle demeyin. Bu basit cümledir. Lütfen buna da dikkat edeceksiniz. Tamam. Niye? Çünkü iki tane yüklemi bağlaması lazım diyoruz. Tamam. Çok güzel. Peki hocam burada temel cümle yan cümle kavramı çok fazla burada temel ve yan cümle kavramı sorulmuyor. O yüzden çok da önemli değil diyoruz. Peki iç içe bileşik cümleye bakalım. Son başlık. Arkadaşlar bu da iki tane iç içe girmiş bir cümle gibi düşünün bunu. Ama orada birinin sözü de olabilir arkadaşlar. Sözü olmayabilir. Örneklerimize bakalım. Görevli size yardımcı olacağım dedi derken. Bakın dedi burada temel cümle olarak alacaksınız. Çünkü yüklem budur aslında. Peki ne dedi? Size yardımcı olacağım. Genelde zaten arkadaşlar bunlar belirtisiz nesne görevindedir. Buradan da bulabilirsiniz. Ee, yan cümle dediğimiz kavram ki burası yan cümledir. Genelde belirtisiz nesne görevindedir. Buradaki iç içe bileşik cümlede dedi yüklem diyen kim görevli özne görevli ne dedi? Size yardımcı olacağım bu sözün tamamını ne yapıyorsunuz? Öge olarak belirtisiz nesne alıyorsunuz. O zaman bu sözün tamamına yan cümle denir diyoruz. Tamam.
Peki alıntı olmayan cümle var mı hocam derseniz evet var. Gökten ateş yağıyor sandım derken bakın sandım yüklem, sanan kim ben? Ben ne sandım? Gökten ateş yağıyor sandım. Bakın bunun tamamı belirtisiz nesne olduğu için de buna da biz ne diyeceğiz? Yan cümle diyeceğiz. Bakın buradan da bunu bulabilirsiniz. Çünkü her yan yana gelen iki yüklemede sakın iç içe bileşik cümle demeyin. Ama genelde birinin sözü olarak da karşımıza çıkar diyoruz. Tamam. Bu da iç içe bileşik cümle, yan ve temel cümle kavramları da burası diyeceğiz. Buraya da temel cümle diyebiliriz. Peki toparlayalım. Bize aşağıdakilerin hangisinde bileşik cümle vardır derse arkadaşlar ya fiilimsi arayın bakın yüklemin dışında, ya S S A arayın yüklemin dışında, ya ki bağlacı arayın ama iki yüklemi mutlaka bağlasın. Yüklem yoksa orada bileşiklik yok. Ya da iç içe girmiş iki cümle arayın arkadaşlar. Bu da genelde bir alıntı gibi de kullanılabilir. Bu şekilde ben buna bileşik cümle derim. Peki içinde fiilimsi varsa girişik bileşik cümle. İçinde S S A varsa bakın zaten belli şartlı bileşik cümle. İçinde ki bağlacı varsa ve iki yüklemi bağlamışsa ki'li bileşik cümle ya da ilgi cümlesi. Ve iki cümle iç içe girmiş de veya birinin sözü söylenmişse bu da iç içe bileşik cümledir. Lütfen buna da dikkat edin diyoruz. Tamam. Var mı sıkıntı? Yok. Çok güzel. Lütfen bu bileşik cümle en çok soru getiren yer. Buraya dikkatle bakmanızı rica ediyorum. Evet, diğer kağıdımıza geçelim. Şimdi gelelim üçüncü başlık. Biz cümle çeşitlerini ne yaptık? Yapısına göre üçe ayırdık ya. Basiti gördük. O zaman bileşiği gördük. Şimdi sıralıyı görüyoruz arkadaşlar. Sıralı da çok basit. Şimdi en az iki yüklem olacak. İki yüklem bu şart. Virgül veya noktalı virgülle bağlanacak. Bakın şart iki yüklem. Virgül veya noktalı virgülle bağlanıyorsa bunun adı sıralı cümledir. Peki bunu da biz ikiye ayıracağız. Bir bağımsız sıralı cümle var. Bir de bağımlı sıralı cümle var. Arkadaşlar bağımsız sıralı cümlede hiçbir öge ortaklığı olmayacak. Yani herkes kendi içinde bağımsız. Bağımlı sıralı cümlede öge ortaklığı olacak ama yüklem hariç. Yüklemler ortak olamaz. Lütfen buna dikkat edin. Genelde öğrenciler burada da hata yapabiliyor. Yüklemler ayrı ayrı olmak şartıyla hani bir yüklemi iki cümleyi bağlayamazsınız. Onu da bağımlı sıralı cümle demeyin. Tamam, yüklemler ortak olamaz. Peki bakalım örneklerimize. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış derken ilk önce yüklemleri bulalım. Bakın küsmüş bir yüklem, olmamış iki yüklem. O zaman ben iki yüklemi buldum. Neyle bağlanmış? Dikkat edin bakın virgülle bağlanmış. Bunun adı sıralı. Peki bağımlı mı bağımsız mı dediğimiz zaman arkadaşlar bunu ögeleri bulacaksınız. Küsmüş yüklem, küsen kim? Tavşan, bu özne. Tavşan neye küsmüş? Nereye küsmüş? Dağa küsmüş dolaylı tümleç. Burası bitti. Bu tarafa bakalım. Olmamış, olmayan ne? Dağın haberi özne. Var mı başka ortak öge arkadaşlar? Hani neye olmamış, dağ olmamış diye bir soru soramayız ve cevap alamayız. Bakın hiçbir orta, ortak öge yok. O zaman bunun adı bağımsız sıralı cümle. Bu şekilde ögeleri de bulacaksınız. Tamam.
Peki bağımlı sıralı cümle nedir? Burada da Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Baktırır bir yüklem arkadaşlar, yaktırır ikinci yüklem. Neyle bağlanmış? Virgülle bağlanmış. Peki bakalım ögelerine. Baktıran ne? Mart özne. Mart nereden baktırır? Kapıdan, dolaylı tümleç. Peki şöyle bölelim. Yaktıran ne? Gene Mart arkadaşlar. Mart yaktırır. Bakın özneler ortak. Ne yaktırır? Kazma, kürek yaktırır. Burada nesne, belirtisiz nesne. Bakın bir tane bile ortak öge olsa bir ki öznedir. O zaman bunun adı bağımlı sıralı cümle. Hocam sadece bir öge mi ortak olabilir? iki, üç, iki de olur, üç de olur arkadaşlar. dört öge de ortak olabilir. Buna da dikkat edin ama yüklemler ayrı olacak. Lütfen yüklem ortak olamaz. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Tamam. Bu kadar. Çok güzel. Peki gelelim son başlık bağlı cümle. Arkadaşlar bağlı da aslında en az iki yüklem olacak. Fakat bu sefer bu bağlaçlarla bağlanacak. E farkı ne sıralıdan? Hocam sıralıda iki yüklem var ama virgül veya noktalı virgülle bağlanacak. Bağlı da bağlaçlarla bağlanacak. Buna da dikkat edin. Bağlaçları hatırlıyorsunuz zaten. Herhangi bir bağlaç iki tane yüklem bağlanmışsa bağlıdır. Peki başını omuzlarıma koydu ve ağlamaya başladı. Bakın koydu bir yüklem. Başladı iki yüklem. Neyle bağlanmış? Bakın ve, yani virgülü kaldırdık, bu sefer yerine bağlaç koyduk ve bir bağlaçtır. Peki bu çocuk bu yıl ne okula gidiyor ne ders çalışıyor. Gidiyor bir yüklem. Çalışıyor iki yüklem. E bu ne? Ne ne? Bakın bağlaçtır bunlar. İki bağlaçta iki yüklem bağlanmış. Peki hocam her bağlaç bağlı cümle olur mu? Sakın. Mesela annem ve babam köye gitti dersem. Annem ve babam köye gitti dediğimiz zaman bakın burada bağlaç var mı? Var. Peki ama bu bağlı cümle midir? Hayır. Niye? Anne arkadaşım bir yüklem midir? Bakın burada bir yüklem var sadece. O yüzden sakın buna bağlı cümle demeyin. Her bağlaçın olduğu cümle bağlı cümle değildir. Lütfen en az iki tane yüklemi bağlamış olmasına dikkat edeceksiniz. Peki istisna var burada. Ki bağlacı hariç. Harika. Niye? Çünkü biz daha önce ki bağlacını nerede gördük? Bileşik cümlede gördük. Arkadaşım bir cümle hem bileşik hem bağlı olamaz. Ya bileşiktir ya bağlıdır. O zaman ki bağlacı hariç siz ki'yi gördüğünüz zaman ona ne diyeceksiniz? Bileşik cümle ya da ilgi cümlesi diyeceksiniz. E işte Nisan ki en sevdiğim aydır dediğimiz zaman ya da işte geldim ki kimselere kalmamış dediğimiz zaman ne yapacağız? Orada onun bileşik cümle olduğunu bulacaksınız. Lütfen dikkatli olun. Tamam diyoruz ve arkadaşlar cümle çeşitlerini bitiriyoruz. Bu kadar, yani çok da zor değil. Sadece sizden isteğim mantıklı bir şekilde konuları kavrayıp soruları rahat bir şekilde çözmeniz. İnşallah hata yapacağınızı düşünmüyorum. Arkadaşlar evet, konu bu kadar. Bundan sonra hata yapmadan inşallah soruları çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.